Dostlar merhabalar. Bugünkü videomuzun konuğu Max Extra marka şarjlı matkap. Matkabımızın şikayeti tetiğe basıldığında herhangi bir tepkime vermemesi. Ekranda da görüldüğü gibi tetiğe bastığımızda herhangi bir tepki makineden gelmiyor. Makinenin zaten üstüne falan baktığımızda da gayet pis bir durumda. Arkadaşımız şu anda multimetre ile ölçümlerini sağlıyor. Görüldüğü üzere hiçbir voltaj alamıyoruz. Vidaları sökmekle işe başlıyoruz. Pillere bakıldığında puntonun bir tanesinin sökük olduğunu fark ettik. Herhangi bir darbeden ya da yetkisiz müdahaleden sökülmüş olabilir. B M S kart haricinde pilleri direkt ölçüyoruz. Şu anda ekranda görülmedi ama pillerden voltaj aldık. Lehim makinesiyle ısıtarak telin üzerindeki eski puntoyu çıkardık. Yerine yeni nikel şerit kesip pilin üzerine puntolayacağız. Tel ile nikel şerit arasındaki bağlantıyı da sağlamak için ufak bir lehim işlemi yapıyoruz. Piller ile B M S devresinin tümü tamamlandı. Multimetre ile ölçüm yaptığımızda kartın üzerinden ilgili voltajı aldık. Pilleri kullanmaya gerek kalmadı. Tekrardan geri topluyoruz. Gördüğünüz üzere çok ufak bir problemden dolayı makine çalışmaz haldeydi. Bir nikel şerit bağladık. Nikel şeridi taktık ve makine şu an çalışır durumda.
Video kısa tutmasın diye iç temizliğini de yapalım dedik. İç temizliğini arkadaşımız gayet güzel gerçekleştirdi. Makinenin montajına geçiyoruz. Temizlik sonrası makinenin montaj işlemi de sona erdi. Tekrar test ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Kendinize iyi bakın.